Merhaba arkadaşlar, Unal Yapim olarak yeni bir Paladins videosu ile karşınızdayım ama öncesinde sağ alttan kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İzlenmelerim var ama nedense yor, ee, abone sayım gerçekten düşük. Bu bölümde Evie ile başlıyorum arkadaşlar. Eevee'yi ne alalım? Başta e, ölüm şafağını her türlü alıyorum. Ya bu gerçekten çok iyi oluyor. Sağ tıkladığımda böyle plazma topu atıyor. altı tane atma yeteneğimiz var. Q'ya bastığı anda ışınlanıyor. Bunu kaçarken çok iyi kullanıyorsunuz. F'e basarken de bunu da kaçışlarda kullanabilirsiniz abi. Genellikle karakter kaçma meyilli. Bir de canınız çok azaldığı zaman sağ tıkladığınız anda böyle bir buz küpü oluyor ve çevresinde yakında bulunanları e, hasar veriyor. Onun hasarını da net olarak söyleyelim ne kadar veriyormuş. iki saniye boyunca buz veriyor. Etrafı bölge bilir. Buz bloğu bittiğinde bölgelerde her düşman yavaşlar ve iş, yavaşlarmış sadece. Atakta şey bir sıkıntısı yokmuş. Lan bunda atım siyah lan, ben mi değiştirdim bunu? Yok, kahverengiymiş.
First blood.
Ah be, nasıl vuramadım ya. Bunun plazma topunu birazcık daha böyle geniş yapmaları lazım. Biraz darda olduğu için <laughs> vuramıyor. Tam isabetlemem gerekiyor. Lan yenildik herhalde ha, bu el var ya. Gel güzelim gel. Lan F'i Q'yu da kullanamıyorum ya. Orada bak bloklu gözüküyor. Niye böyle bir şey yapıyor anlamadım. Adam yavaşlattığı için mi? Çakal ya. Hiçbir kaçış yeteneğini kullanamadım resmen. Karşının şeyi mükemmel oynuyor ha. E, Grover'ı. Herif gidiyor hemen canı az olana yanına yapışıyor yani. Abi herifler bu oyuna defans almış ya. Onlar oynamayacaktı, ben mi oynayacağım? Oyunda şey mouse ayarlarını birazcık daha yapmaları lazım abi. Sağ tıklıyorum olmuyor. Ya da ben Eevee'ye oynayamıyorum abi. Böyle bir şey var. O da olabilir. Diyordum lan Paladins'te hepsini oynuyorum diyordum. Harbiden Evie'ye oynayamıyormuşum ha. Bu gerçek. Şeydeki Ena gibi oldu Overwatch'taki. Yalnız hasarı sağlam veriyor ha.
Ya artistlikler ha. Abi ultisi çok iyi. Ortaya böyle hortum gibi bir şey bırakıyor, buz hortumu. O zaman yapıştırıyor harbiden.
Enemy double kill.
Oo, ışınlanırken vurdu lan. Fark etti demek ki. Abi şunun aleti lanet olsun ya. Hemen bastı. Arkamdan hızlı gelmiş.
Killing spree.
Hızlı hareketler yapsam belki kaçabilirdim ha. Biraz defansa verelim bunda ya. Defansı bayağı düşük oluyor.
fifteen seconds remaining. Ten, nine, fifteen seconds remaining.
Hortumu koydum anca hortum abi biraz yavaşlatmıştır inşallah.
Nine, eight, one. Overtime.
Allah, içerisi bayağı kalabalık. Ben uzaktan uzaktan çakayım.
Enemy killing spree.
Karşılıklı birbirimizi öldürdük. İnanılmaz ama gerçek. Abi Sky'ı alın, Sky'ı alın. Sky var ya, yapıştıracak. Oo, savunma başarılı, süper be.
Enemy double.
Sky'ı son anda almışlar ha.
Enemy triple.
Almasalardı gidiyorduk. Ölüm şafağını birazcık daha genişletmem lazım. Hatta benim şeyi geliştireyim ya. Tüm yeteneği bekleme süresi. Aa, çok karışık gittik ama. Neyse, direkt saldırılarda hasarı azaltayım. Benim çok hasar alıyorum. bin sekiz yüz canı olduğu için abi yapıştırıyorlar. Oh wow. Oh yeah, Evie. Evie güzelmiş ya, beğendim valla.
Point spawning in fifteen seconds.
Buz olayı falan efsane. Ultisi gerçekten güzel abi. Sıkıştırdığınız anda hepsine tak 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 mouse'la vurun. Karakter biraz şey ama e, şu sol atağı gerçekten çok güçlü.
Five, four, three, two, one.
Yani adamları iki veya üç atıyoruz dikkat ettiyseniz. Bunları genellikle arkalarından saldıracağız ya benim anladığım kadarıyla. Üstten uçsam ya görürler mi ki la? Aha, geliyor bir tane. Lan eskiden ne güzel yanlarında dururdunuz. Biraz da olsun. Evet, şimdi gidip onu öldürebilirim.
Enemy rampage.
Resmen kayboldum ha. Kay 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 kay. Abi Evie'yi yakalamak birazcık zor. Allah razı olsun. Koçum. Ah be, şunu attıktan sonra bir hayatta kalamadım ya. Hadi beyler, hadi beyler, yapıştırırsınız. Vermeyin orayı onlara. Biz alacağız orayı, hadi.
The spirits do not rest.
Enemy
Ah senin o makinalarını yiyeyim ya. Tıkır tıkır ateş ediyorlar. Küçük makinaları aldı resmen adamın.
Stop the payload.
Aa, hedefi kaybettik. Abi Evie'de yakalanma olasılığınız yok ama karşı taraf çok profe- profesyonel oynuyor anladığım kadarıyla. Bir de çok da tankları var ya.
Enemy killing spree.
Biraz bekleyeyim abi, canım dolsun. Ah be, aldı ya. Aa, bu almış. Vay çakal vay. Nereden vurdu lan? Baba baba baba.
Enemy killing spree.
Arkadan çakmış.
Generals incoming!
Abi adamlar ne dedim ben size? Çok seri oynamıyorlar mı sizce?
Enemy rampage.
Abi bunlar nasıl böyle arkalı önlü robot koyuyor ya? Şuna bak ya. Herifin sürekli şeylerini ölüyoruz ha.
Enemy
Ön tarafa geçeyim de bari önden koruyayım. Allah, bir dakika var, bir dakikada orayı her türlü ilerletirler ha bunlar.
Enemy rampage.
Nasıl itme başarısız lan? Allah bizi kahretmeye. Ulan itme başarısız olmuş, böyle bir şey yok. Orta tarafı alıp itmemiz lazım. Abi benim karakter çok burada şey kaldı ya. Defans, onların bak defans karakterleri e, Grover var, healer'ları. Mako var. Bir de Beric var. Bitti işte zaten. Abi bizde bir Makoa var. Onun dışındakiler pert. Diğerlerimiz hep atak. Hiçbir şey yapamıyoruz. Ben de zaten healer'la şey çakmasıyım. Doğru düzgün bir şey yapamıyorum.
Point spawning in fifteen seconds.
Biraz kaykayla kayayım bari. Zevkini alayım işte ise karakterim biraz kaykayla kayarak. Ama bununla oynayamadım açıkçası. Gerçekten elime yakışmadı bu karakter.
Five, four, three, two, one.
Atağı güçlü, tutturmanız önemli. Ben farklı bir taktik gidereceğim şimdi. Orada kaçamayacağım ama yapacağım yani.
I'll just leave this here. Not my
Allah Allah! Hepsi geldi diye ben de bekliyorum ha.
Get
Arkana dönsene be kızım ya. Herif zaten üç saniyede bir o bombadan bir tane daha atar. Koş koş koş. Alana hemen girip E'ye atacağım.
Double kill. Killing spree.
Al al al, ortaya al, ortaya al.
Escort the payload.
Helal be, helal be. Böyle çocuklar, böyle çocuklar.
Incoming!
Gençler payload, payload.
The spirits do not rest.
O ne lan, o makinesi nasıl bir şey lan bunun? Sürekli yapıştırıyor ha. Abi bayağı iyi yaptık ha ilerletmeyi de. Hadi bakalım, bir dakikamız var. İnşallah yaparız. Bizimkiler şimdi teke düştüğü için biraz zorlanacaklar abi. Ben olabildiğince kaykayla kayıp tek tek almaya bakayım.
I will not be stopped. Thirty seconds remaining.
Hay Allah'ım, arkamdan takip ediyormuş ya. Bir tane adam peşine düşecek diye geberdik ha.
Thirty seconds remaining.
Tabii Q'yu da kullanamadım orada, bastım ama adam şey atınca cortlattı. Allah, ilerletemeyeceğiz, ilerletemeyeceğiz.
Fifteen seconds remaining.
Hadi gençler, hadi ilerletiriz.
Enemy killing spree. Ten, Last one standing eight, wins! seven, six, five, four, three, two, one. Overtime. Enemy
Time's ticking.
Enemy double kill.
Hain ya. Bombasına mı öldüm, normal atağına mı öldüm onu merak ediyorum.
Overtime.
Time's ticking.
Bombasına ölmüşüm. Yo, buna ölmüşüm. Alamadık ya. Neyse abi, bir şey olmaz. İşte ise üç iki şu anda ortalamada aynıyız. Gidip hemen orta tarafı almamız lazım. Ortayı alırsak oyun bizde abi. İnşallah tabi. <laughs> Allah'tan umut kesilmez. Yapacağız. Hadi gençler ilerleyin. O değil iki, üç, dört, ha beş. Di- diğeri şeyde diye bakıyorum ben de. <laughs> Havadaymış çakal. Ben de diyorum Allah Allah niye kimse yok.
Point spawning in fifteen seconds.
Arkalarından gidip E'ye basarsam aslında hepsini alırım. Ee, diğer küçükler kalır ortada. Bizim kaplumbağa zaten ortada dursa yeter ya. Başka bir şey yapmasına gerek yok.
Five, four, three, two, one.
Kapluş benim. Atı da son iki saniye kal. üç üç iki saniye falan işte kala veriyor. O da iyi olmuş ha. Yeniliktir bunlar. Bakayım oradan biri geliyor gibiydi.
Enemy killing spree.
Ah be! Çatıdayken vurdu lan. Orada sıkışıp kaldım. O çok kötü oldu. Bak orada kalıyorum. <laughs> Abi orada sıkışıp kalmam efsane oldu ha. Abi alanın içinde dursanıza, ne yapıyor bu salaklar ya? Ay Allah'ım ya. Lan oğlum.
Alanda dur, alanda.
Escort the payload.
Heh. Heh şöyle ya.
The spirits do not rest.
Benim can beter, biraz durayım da. Allah razı olsun, neredesin ağaç? İşte bu bir killing savaş. <laughs> Ha, çok iyiydik ha. Yemin ediyorum efsane öldürdüm. Ah be, son bir top daha ya. Son bir plazma topu daha ya. Alırdım her türlü. Son bir plazma topu ya. Çok kötü oldu.
Hirosh incoming!
I will not be stopped.
Enemy killing spree.
Hadi beyler, hadi beyler. Oo, çoğu ölü, çoğu ölü. Heh, heh.
Time's ticking.
Enemy double.
Ah be. Oha, üçümüzü aldı ya, olaya bak.
Time's ticking.
Abi hemen kaçacaktım, F'e basıp basamadım ya. Ultim geldi. Ultiyi kullanacağım artık. F'e basıp kaykayla acaba üstlerinden süzülüp mü gitsem?
thirty seconds remaining.
Daha az dikkat çekerim ya.
They're getting frisky.
fifteen seconds remaining. Nine.
İnşallah orada geberirsiniz.
fifteen seconds remaining. Two, one.
Kız iyi girdi ha o alanların içine filan.
Overtime.
Deli dumrul. Overtime verdi ve orada kimse yok, yetişemeyeceğiz. Aa shit. Uçuyordum hem de.
Hadi bebeğim, ortayı alırsak yeniyoruz. Vay be, oyuna bak lan ne uzadı ha. Evie ile bizimkiler son dakika bunlar açıldı. Evie'ye benim de yavaş yavaş elim alıştı diyebilirim. Abi ölüm şafağını güçlendiriyorum ve öldürdüğümde dokuz yüz canım da olacak. Bu gerçekten çok iyi. Fullenecek yani. Orada kenarlarda sağda solda beklememe gerek kalmaz. İnşallah düzgün oynarız ya.
Point spawning in fifteen seconds.
Şarjör yenilemesini de aslında bunda yap- hızlı yapabiliriz. O da iyi olurdu bak. Yıkıcı değil de şuydu herhalde. Yeniden doldurma hızını yüzde yirmi arttırır. Aynen.
Five, four, three, two, one.
Eğer canımız kalırsa onu alacağım ondan sonra. Yeniden doldurma hızımı arttırsın. Bir kişi gelmiyor şu anda burada. Geldi.
Enemy killing spree. Enemy killing spree. Heroes incoming!
Hay Allah'ım ya. Ağaçla kafa kafaya kapışabilecekken atlayınca bir, bir şeyler oluyor ya. O plazma topunun alanı geniş olması lazım ya. Bir hem yavaş gidiyor hem de dar alanı yani. O çok kötü. Lan yenileceğiz ha. Vallahi yenileceğiz. Yeniliyoruz.
Enemy rampage.
Bizden ölen kim var? Kimler var?
The spirits do not rest.
Enemy killing spree. Defeat.
Gitti, el gitti ya. Evie ile pek oynayamıyordum ya da takımımızda iki tank olması gerekirken ondan dolayı bir tane olduğundan da yenilmiş olabiliriz. O bayağı bir zorladı bizi abi. Baksana bayağı kötü oynamışım harbi. Bu bölüm berbat oynamışım. Ama elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. Evie oynamam abi, beklemeyin. Çok kötüyüm çünkü. Ben böyle hani plazma topu atı, attığı anda yandaki alanları da alması lazım. Onu almıyor. O kötü. Ee, bu yüzden benim hoşuma pek gitmedi. Yani tam odaklaman gerekiyor. O da çok zor. Zaten top yavaş giderken e, bir anda odaklanıp da oraya gitmesi birazcık zorlu. Ya topu hızlandırsınlar ya da e, nasıl diyeyim, dediğim gibi alanı tamamen içerisine alırlarsa problem kalkar. Bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sağ alttan kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, başka bir Overwatch, Overwatch diyorum ya, Paladins videolarında görüşmek üzere.